Cavill Amerika'da aktör. Harley Quinn de onun eşi.
<clears throat> Henry Cavill merhaba.
Merhaba, merhaba Roma Bey, hoş geldiniz.
Roma Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Henry Cavill, Henry
Queen.
Queen.
Bak bir dakika, isimleri karışmasın, isimleri birbirine çok benziyor.
Henry şey
Ve Bakın Henry, Hen ne ile bitiyor?
Evet.
Hen pardon ne ile ortadaki ne baskılı söylüyor. Henry Cavill. Öbürü ise Harley Quinn. Biri Har, biri Han.
Tamam. Henry Quinn kim? O Samuel Musk kendisi. Samuel'in kendisi ve size içten saldıran bunlar. Star'ın bunu bilgisi için ben geldim yukarı çıktım. Kendisi Samuel Musk. Bunlar da
Yani onları bir Müslümanlık kurallarına göre bir evlendirelim. Ondan sonra bu tip şeyleri konuşuruz. Şu an bir program yapılıyor.
yani
Bir program yapılıyor.
Bunlar haberiniz olsun. Bunlar haberiniz olsun starım. Bunlar size yine planlar yapıyorlar. Yine size paket gönderiyorlar. Yine gönderecekler. Bunlar hepsi Thomas Musk'ın adamları.
Yok yok Sayın Henry, bakın Sayın Henry ile ilgili durumu ben size sonra anlatacağım.
Tamam,
Kendisi Müslüman oldu. Bak kendisi Müslüman oldu. Hep bir insan yanlış yapabilir. Yanlışından sonra da dönebilir. Ben Sayın Henry'nin artık bizim tarafımızda olduğundan eminim. İnşallah zaten bu şekilde devam edecek ki nikahını özellikle bana yaptırmak istiyor. Beni sevmese böyle bir şey yapmazdı. Yani bugün nikahını her yerde yapabilir. Nereye gitse yapabilir.
Yani nikahını yapabilir ama starım bak nikahını yapabilir ama bunların akıllarında başka oyunlar var, haberiniz olsun.
Tamam Sayın Roma, konuşuruz onu sonra. Bana tabii ki saldıran her kim olursa olsun elbette karşıyız bu duruma. Ama Sayın Henry'nin duygularına bir önem verelim.
Kendisi bana ulaşmıştı bu Samuel Musk'ın. Onların oyununa gelmeyeceği falan demişti ama sizin düğününüze, nikahınıza şu an ben müdahale etmiyorum. Ama yine özelden konuşuruz starım.
Evet.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Tamam. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Night, good night.
Şimdi Sayın Henry Cavill ve Harley Quinn ikiniz bana başvurdunuz. Bir dini nikah yapmak istiyorsunuz. Sayın Henry Cavill Müslüman oldu. Peki Sayın Harley Quinn siz oldunuz mu?
Evet, bugün oldum ben Ajdar Bey.
Ha tamam, çok güzel. O zaman hayırlı olsun. Sizi de kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi şöyle diyeceğim. İkinizin nikahına şu an başlıyorum. Hazır mısınız?
Tabii ki evet.
Sayın Henry hazır mıyız?
Evet, hazırım Ajdar Bey.
Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz. Sayın Henry Cavill. Anne adı söyleme gerek var mı? Söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Söylerseniz daha iyi olur Ajdar Bey.
Tamam. Anne adı Evet, Henry Cavill. Anne adı Batya, baba adı Reni olan Sayın Harley Quinn'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Tabii ki evet.
Şimdi Sayın ama ben üç kere sormam lazım. Pardon, dini nikahta öyle oluyor. Evet. Tekrar soruyorum Sayın Henry Cavill. Anne adı Batya, baba adı Reni, 1986 Amerika Los Angeles doğumlu Sayın Harley Quinn'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum Ajdar Bey.
Tamam. Şimdi sıra diğerini ben sonra soracağım. Sayın Henry Cavill, pardon Sayın evet şimdi Harley, Sayın Harley Quinn, anne adı Mary, baba adı Benjamin, İsrail Tel Aviv doğumlu, 1983 yılında doğan, Amerika'da aktör. Beyefendiyi kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bütün kalbimle evet.
Evet. Tekrar soracağım. Sayın Harley Quinn'e. Anne adı Mary, baba adı Benjamin, İsrail Tel Aviv doğumlu, 1983 doğumlu, aktör kendisi. Onu kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Tamam. Mecburen soracağız. Dini nikahda üç kere soruluyor.
Ajdar, şahitlere de sor.
Evet, şahitlere ne sorulacak ki? Yani siz de şahitsiniz.
Şahitlik ettiniz mi diye tek tek sorman lazım hepimize.
Şahitler kim?
Bir dakika şimdi Sayın Donald Trump, siz kimin şahidisiniz?
Ben şahidim yani. Şahit.
Kimin? Herkesin bir şahidi olur.
Hangi taraftansın?
Ben Harley'in şahidiyim ve Henry'in şahidiyim. İkisinin de şahidiyim yani şu an.
Hayır, kız tarafı mı erkek tarafı mı?
Ya
Ben erkek tarafıyım, erkek tarafıyım şu an.
Tamam.
Yani Bey ve Roma Bey benim şahidim olsun.
Tamam.
İki kişi de Henry'nin şahidi olsun.
Ajdar,
Roma'yla ben Harley'in şahidi olacağım.
Bir dakika şimdi Donald Trump Sayın Henry'nin, Joe Biden kimin olsun? O da
Ben de Henry'nin şahidi oluyorum.
Sen de Henry'nin.
Yani Bey ve Roma Bey.
Süfyani ile ben de o zaman Sayın Harley Quinn'in şahidi oluyoruz.
Roma Bey de
Evet.
Ve
Roma Bey'i yukarı mı alayım tekrar?
Gingerbread'ini alabilir miyiz efendim? O da şahitti de.
Jean Jeffrey nereye gitti o zaman? Dur.
O geliyor geliyor, şimdi geldi efendim.
İnmeyin aşağıya. Niye indi acaba?
Düştü düştü.
Düştü evet.
Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar hediyeler açık olsun. Bakın yayının daha gerekiyor.
Ajdar Bey, ben Henry Bey'e şahit olmak istiyorum.
Törenine geçti hediyeler.
Bir dakika, şimdi zaten Sayın Joe Biden'la Donald Trump, Sayın Henry'nin şahitleri, Sayın Jean Jeffrey ve Süfyani Bey de Sayın Harley Quinn'in şahitleri.
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet, şahitlerin huzurunda ben Sayın Henry Cavill ve Sayın Harley Quinn'e sordum. Birbirinizi eş olarak kabul ediyor musunuz diye. İki kere evet dediler. Üçüncüsünü daha soracağım. Şimdi Sayın Joe Biden, Donald Trump erkek şahidi olarak siz bu evliliği uygun buluyor musunuz?
Evet, uygun buluyorum. Süper buluyorum Ajdar'cığım.
Siz Sayın Joe Biden?
Ben de bir yaşlı dedeleri olarak uygun buluyorum. Evet.
Tamam. Sayın Jean Jeffrey ve Sayın Süfyani Bey, siz de Sayın Harley Quinn'in şahitleri olarak bu evliliği uygun buluyor musunuz?
Evet, buluyoruz.
Evet evet. Allah hayırlı etsin, mutlu olsunlar.
Evet.
Tamam.
Allah bir yastıkta kocasın.
Teşekkür ederim. Alkışlar falan yok mu böyle bir heyecanlanalım?
Alkışlarım.
Son kez tekrar Sayın Harley Quinn'e soruyorum. Henry Cavill'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bütün kalbimle evet.
Tamam.
Evimin erkeği, çocuklarımın babası olmasını istiyorum.
Şimdi evet. Peki ben birazcık bu hikayeye gireceğim şimdi. Ondan sonra son soruyu Sayın Henry'e soracağım. Nerede tanıştınız? Bu aşk nerede başladı Sayın Harley Quinn? Önce sizden başlayalım yine.
Sayın Ajdar Bey şöyle oldu. Ben biliyorsunuz, bildiğiniz üzere oyuncuyum. Özellikle parantez içinde de şunu belirteyim. Ülkemdeki, dünyadaki bütün insanların demeyeyim de yarısı bana hayran. Ben de size hayranım. Çünkü oyunculuğumu ve güzelliğimi birçok insan konuşuyor ama ben de size anlatıyorum herkese. Bunu böyle bir arada belirtmek istedim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Hayranlarımdan birisi de Henry'ydi. Kendisi benimle çok tanışmak istediğini dile getirdi.
Evet.
Evet.
Doğru mu sevgili eşim?
Doğrudur, doğrudur.
Evet.
Sayın Henry Cavill çok özel, çok bilgili bir insan. İçinde bulunduğu ortam belki onu birazcık şey yapmış olabilir, yormuş olabilir. Ama ben onun o yüreğine, o zekasına güveniyorum. Kendini hani bir yerden bir yere taşımayı becerecektir. Ve adalet uğruna, dürüstlük uğruna, iyilik uğruna o da benim gibi artık bundan sonraki yaşantısını sürdürecektir diye umut ediyorum. Evet, şimdi ben tekrar son soruyu Sayın Harley'e sorduk. Sayın Henry Cavill'a soracağım. Sayın Henry Cavill, sorunuzu şimdi mi sorayım yoksa biraz daha geciktirerek mi sorayım? Nasıl istersiniz?
Ben şimdi Harley ile tanışmamı anlatmak istiyorum.
Ha, onu anlatın, onu soracaktım. Zaten bak yine konuşma biraz şey oldu, dağıldı. Aslında önce Harley Quinn sizi açıklasın, ondan sonra siz nasıl yanaştınız o açıklasın. Sayın Harley Quinn nasıl oldu? Şimdi Sayın Henry Cavill sizin hayranınızdı. Size ikili mesajlar mı atıyordu?
Evet.
Telefonunuzu nereden bulmuş? Bir de mesela bir okulun bahçesinde miydi? Bir ne bileyim bir sinemada mıydı? Bir sokakta mıydı? Bir toplantıda mıydı? Nasıl oldu karşılaşmanız?
Şimdi Sayın Ajdar Bey, biz bir yerde, herhangi bir yerde karşılaşmadık aslında. O kendisi benim yapmış olduğum filmleri, dizileri falan izlemiş. Sonra aracı arkadaşlarımız vardı tabii ki. İşte çiçekler, güller, işte bu seni seviyorumlar, böyle bu tarz şeyler hep jestler yapıyordu bana. Böyle şirin gözükmeye çalışıyordu. İlk etapta kabul etmedim tabii ki. Çok zorladı şansını. Tanımak istedim, olur dedim. Neden olmasın dedim. Sonra birden çok aşık oldum ben. Kendisi de bana tabii çok aşık oldu. Karşılıklı aşk yaşadık.
Evet.
Evet, tabii ki karşılıklı olmasa zaten burada olmazdınız.
Evet, evet.
Evet, şimdi Sayın Henry Cavill'a ben soruyorum. Bu aşkı bir anlatır mısınız biraz bize?
Ya bu aşk tabii ki ben filmlerden etkilendim Ajdar Bey ilk öncelikle.
Hı.
Sonra bir balo gecesi vardı. Balo gecesinde tüm aktörler toplandı. Ben de yine Harley'i orada gördüm. Böyle güzel saçlı, güzel giyinmiş.
Hı.
Jest bir hanımefendi gibiydi. Böyle klas. Dayanamadım yani böyle. Sonradan ben dedim ki ben bu kadını istiyorum. Bu benim eşim olmalı.
Hı.
Ben bunu kendime layık görüyorum. Ondan sonra
Hı. Peki en çok mesela saçları mı?
bildiğin gibi yani böyle bir aşk doğdu.
Peki en çok saçları mı, fiziği mi ya da gözleri mi, konuşması mı, gülüşü mü, neresi etkiledi sizi?
Kalbini, gülüşünü, her şeyini.
Anladım. Peki aynı soruyu ben Sayın Harley'e soracağım. Harley Quinn, siz Henry'nin en çok hani gözleri mi, mesela Henry'nin gözleri, onu bile sorsanız çok ön planda. Artı vücuda gidiyor galiba, biraz vücutçu.
Şimdi şöyle Ajdar Bey, ben sizin samimiyetinize inandığım, güvendiğim için her anlamda biraz açık konuşacağım.
Hı.
Hani Bey'in ben fiziki anlamda her yerini beğeniyorum ama özellikle beğendiğim bir yer var. Ne kadar etik olur bilmiyorum ama kalçaları çok seksi kendisini.
Oh my God.
Evet.
Ama ben kadın, bakın benim bir anım var arkadaşlar. Belki güleceksiniz bu olaya.
Ajdar sus.
Belki güleceksiniz ama ben üniversitedeydim. Daha üniversite 1'de bir sınıf arkadaşımız <laughs> vardı. Yani daha doğrusu okul arkadaşımız vardı. Onun kız arkadaşı vardı. Kız arkadaşı ile birlikte tabii ki okulda gidip geliyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz falan filan. İnanın o dönem onun kız arkadaşı da aynı şekilde aynı Sayın Harley'nin dediği gibi böyle bir cümle kullandı bana. Ben gidip gelirken dedi ki <laughs> fiziğinizde en ilgi çeken yer o arka taraftan popo kısmı var.
Oh my god.
Bunu diyen kızdı yani. Ve o durum benim hiç aklımdan gitmiyor yani. Bir anı olarak kaldı. Şimdi Sayın Harley Quinn de aynı şeyi söyleyince ben şaşırdım. Ben o zaman üniversite dönemindeydim arkadaşlar. Fizik olarak kadınlar çok çok böyle arka tarafa bakıyorlar erkekler, dikkat edin. Orası atletik olmalı. Atletik olmadı mı boş geçiyorlar. Doğru mu değil mi?
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, doğrudur.
Ajdar Bey'in tespitleri doğru ve yerinde.
Kesinlikle.
Ben devam etmek istiyorum Ajdar Bey. Henry Bey'in tabii ki fiziki anlamda beğendiğim gibi kalçaları, bir de özellikle mesela göğüs kısmı.
İnanmıyorum.
Ben kadın mıyım ya?
<laughs> Yani ben artık bir şey diyemeyeceğim.
Ben
Sayın Henry, buna ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Mesela o
Gözlerimi de çok beğeniyor Ajdar.
gözlerinden hiç bahsetmiyor. Memeleri ve poposu dedi yani.
Güzel memeleri poposu olan beni kadın ettiniz burada.
Aa!
<laughs>
Ajdar Henry karı mı oluyor? <laughs>
Yok yok, şimdi Sayın Henry'e soruyorum. Sayın Henry, anne adı Batya ve baba adı Reni, 1986 doğumlu, Amerika Birleşik Devletleri Los Angeles'ta doğan bu nazik, kibar, güzel oyuncu artı her şeyiyle beğendiğiniz hanımefendiyi eş olarak kendinize layık görüyor musunuz?
Layık görüyorum efendim sonuna kadar.
Tamam.
Alkış.
Ajdar Bey halay verelim, halay.
Evet.
sonunda evlendik.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Sayın Henry.
Ben de bir Müslüman olarak yani sizlerin isteği üzerine sizleri dini nikah olarak karı koca ilan ediyorum ve El Fatiha diyorum arkadaşlar.
Ajdar Bey duamızı unutmayalım.
Nasıl okunuyor?
Ajdar Bey ben El Fatiha bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum Ajdar.
Sesli okuyun. El Fatiha, El Fatiha.
Aleyhim veleddalin. Amin. Fatiha okudum arkadaşlar.
Amin.
Ben çocukluğumda gerçekten de çocukken, yani böyle 1-2 yaşındayken Mardin'deki o bir tane eşi nasıl nikahladıklarını şahit olmuştum. Ve orada Fatiha okuduğunu şu an gibi hatırladım Sayın Henry. Hatta ben seninle bir saat önce konuştuğumda neyi okuyacağım bilmiyorum dedim. Sonra benim beynime orası geldi. O fotoğraf karesi geldi ve orada, evet, orada Fatiha okunuyor.
Ben zaten söyledim ya birkaç soru okuyacaksın dedim.
Fatiha okunduktan sonra da eş olmuş oluyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an artık karı kocasınız.
Çok teşekkür ediyorum Ajdar Bey.
Ben mutluluklar diliyorum.
Ajdar Bey'in
Bol çocuklu bir aile diliyorum. Artık öyle olsun yani.
Ben de birkaç şey söylemek istiyorum Ajdar Bey, müsaadenizle.
Tabii ki.
Yani Henry Bey, lütfen can kulağıyla dinlersiniz.
Tabii.
Bundan sonraki hayatımı evimin kadını, çocuklarımın anası, Henry Bey'in eşi olarak geçirmek istemek hayaldi benim için. Bugün o hayali gerçekleştiriyor Ajdar Bey, Sayın Starım.
Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum.
Belki çocuğunuz olursa adına Ajdar Can koyun.
Yani
Çok çok teşekkür.
kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Ya Ajdar koysunlar, Ajdar Can değil. Yani ismi bozmayın. Ajdar Ajdar'dır. Başka can yapacaksınız, ayrı can koyun.
Ajdar Cable.
Hayır hayır. Ya Ajdar olur ya Can olur. Ajdar Can olur.
Hayır, hayır, Ajdar Cable. Soy ismi oluyor ya Ajdar.
Yani Ajdar Bey de müsaade ederse tabii ki Ajdar koymak isterim ben.
Ajdar Mahmut da olabilir.
Benim için büyük bir onur ve şereftir.
Ajdar tabii ki Ajdar olabilir. Başka da olmaz yani Ajdar ismi.
Sayın Hale Hanım kız olursa ne olacak peki?
Ajdar Bey telif hakkı istiyorsanız verebilirim.
O da Ajda olur.
Ajdar iyi olsun.
Ajdar olur, evet evet, kesinlikle.
Hayır, Ajdar Su, Ajdar Su.
Bakın kız olursa Ajda, erkek olursa Ajdar.
Kesinlikle Sayın Starım. İnanılmaz müthiş zekisiniz.
Evet, böyle olsun.
Ama ben arkadaşlar şu an tarihi ilk yazıyoruz. Ajdar ilk defa bizlere, yani bizim doğacak olan çocuklarımıza kendi isminin verilmesinin hakkını bıraktı şu an.
Yani çocuğunuzun adını tabii ki öyle koyabilirsiniz. Problem değil.
Sizin yüksek müsaadenizle elbette.
Çünkü onun gibi bir star ismi çok yakışıyor.
Sizinkisi Ajdar Kebul olacak bu sefer. <laughs>
Evet, evet, evet.
Ya o
Evet,
Ajdar.
mason olursa?
Ajdar Keval.
Karım bir bakıyorsun o çocuk büyüyor, o da yayın açıyor.
Ben bu arada çocuklarımın da Ajdar Bey'e benzemesini çok isterim.
Evet evet.
Onun gibi asil, onun gibi
Yani yenge hamile
İnşallah
adaletli.
kaldığı süre içerisinde sürekli bana baksın.
çocuklarınız star olur Sayın Kevin.
Bu kadınlarda böyle bir şey var. Eğer çocuğunuzun kime benzemesini istiyorsanız o insana bakacaksınız. O çocuğunuz ona benziyor. Gerçekten ona benziyor.
Sayın Starım, ben zaten sizi sürekli yayında izlediğim için muhtemelen yüksek oranda size benzeyecek. Yani Henry Bey'den çok sizi görüyorum.
Öyle olsun.
Ajdar Bey artık bayramda torunlarınıza bir harçlık verirsiniz, yeğenlerinize pardon.
Aa,
İnşallah, inşallah. Yalnız artık babası da benim, biliyorsunuz babasıyla benim özel bir durumum var.
Benim gibi
Artık benim bu durumları da çözmesi gerekiyor, değil mi Sayın Henry?
Aa.
tabii Ajdar Bey, onları da halledeceğiz.
Evet.
Benim gibi yakışıklı, Ajdar Bey gibi adaletli. Benim gibi
darısı benim başıma inşallah.
İnşallah, inşallah.